Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yeni bir bölümden işte her şeyin bittiği olaydan bir yıl sonra dostlar. Amicia'nın, evet, Amicia görüyorsunuz. Haziran 1350 dostlar. 1349 yılında, 49 yılında Hugo'lu olayımız olmuştu. Makula baş göstermişti. Muhtemelen herhalde kardeşimiz gitti. Hugo gitti. Ve tüm dünya artık eskisi gibi en azından yaşanabilir hale tekrardan geldiği gibi gözüküyor. Bakalım olaydan sonra ne oldu acaba? Bir ipucu var mı yok mu? Hep beraber göreceğiz.
Feels higher each time. <laughs> Oh.
Sophia, you came!
Of course. I wouldn't miss this.
Evet, Sofya da gelmiş.
Careful, I smell like a goat. Well, then welcome to your land, goat. How do you feel? Are you ready?
I guess so.
No point in wasting time then.
Neye hazır mısın?
Wait.
Neye hazır mıyız? Nereye gidiyoruz dostlar?
Well, let's go.
Atlara git.
As you wish. I left the horses up there. So, what have you been up to these last months?
Walking, fixing the house, trying to exhaust myself.
Ha, o daha evine gelmiş.
Does it work?
It's better.
Hugo'dan sonra.
Yes.
Good. You had me pretty worried, you know.
I'm fine, Sophia. It's been a year.
<laughs> Already.
And how's the business going?
Good. Doing more legal trading these days.
Oh, what happened?
Well, I just want to live longer.
Really?
I like a quiet sea better than a storm. <laughs> Speaking of which, we'll depart tomorrow.
Great. Great.
Is our alchemist coming?
Lucas. Oh, no. He's still on the road, studying.
All by himself. They grow up so fast.
He needed this.
Whew. Getting chilly.
Let's pick up the pace a bit.
Hugo öldü mü? Yüksek ihtimal öldü ama. Vallahi bilmiyorum dostlar.
So, do you know where we can put you ashore?
Not yet. But I think I'll know when I come across the signs.
Of the macula.
Yes. It leaves marks on things and people. I think I can find where the next carrier and protector will rise. The next plague. I want to set the path for them, like Aelia did for us.
No use telling you just to rest, then.
None.
Fine. Ah, it smells so good.
Bir sonraki mi? Demek ki bunlardan gitti.
And the quiet.
Hugo öldüğü için mi gitti acaba?
Yes. I'll miss it.
Bakalım dostlar, gerçekten de merak ediyorum. Ne olacak, ne bitecek? Biz nereye gidiyoruz bu arada? Oğlum atları nereye bıraktın lan? Gerçi patikalı yollar gerçi. Buradan atlı geçmez ama doğru.
Ah, getting there.
Heh, buradaymış.
Boys, this is Amicia. Be kind to her. It's a special day.
Hi. Can you give me some time? I have one last thing to do.
Take as much as you want. My back still hurts from the road.
No storm coming?
You're the only one I see.
It won't take too long.
Hı. Ne oldu be? Nereye gidiyoruz?
It's going to be all right.
Zirveye ulaş diyor.
No. The sea will look so flat compared to this.
Manzaralar çok güzel ama. Wow.
Come on, you're getting there.
It's me.
Bakalım nereye gidiyoruz?
I'm coming in.
Kime diyorsun sen onu ya içeri geliyorum diye?
It's going to be all right.
Şey mezarım yoksa Hugo'nun.
Hey. They didn't used to come here before.
<laughs>
I always knew you'd be good at making friends. I wasn't sure I was ready, but Sophia's here. I'm sorry. <laughs> Why is it so hard? We never backed down, right? We held. May this earth remember how much you loved it. May it remember all you gave to protect it.
Evet dostlar, bir çiçek daha bıraktı Amicia ve ona bıraktığı kolyeyi de aldı. Hugo'yu buraya getirip gömmüşler galiba.
I remember.
Ufak bir anıt mezar yapmışlar yani burada. Gözüken o.
And I won't let it be forgotten.
Hugo ölmüş ve tüm bu makula, bu fareler, veba her şey son buldu. Evet dostlar. Bakalım nereye gidiyoruz ve oyun bitti. Tahmin ettiğiniz üzere. Evet sevgili dostlar, güzel bir oyundu. İlk oyunun üstüne ikinci oyun, devam oyunu. Olayları biraz daha bitmiş derken bitmediğini göstererek biraz daha farklı bir boyuta yöneltti. Yeri geldi güzel bölümler, yeri geldi biraz sıkıntılı süreçlerden geçtik dostlar. Yeri geldi çok zor bölümlerden geçtik. Ama oyunu tamamlamayı da bildik. Eksikleri mutlaka vardır sevgili dostlar oyunun. Dediğimiz gibi oyunun eksikleri mutlaka vardır. Çünkü sürekli hep aynı şeyler, farelerin o kadar böyle yığınla yığınla hareket etmesi, bir anda binaları yıkması falan filan. Tabii bunlar mantıklı düşünebilecek şeyler değil ama hani oyun kurgusu içerisinde en azından bir nebze kabul edilebilir hani halde. Tabii ki de oyunu her açısıyla inceleyip geliştirmek mümkün tabii ki de. Bakalım bir devam oyun daha dostlar gelir mi derseniz emin değilim. Bilmiyorum. Belki hani Amicia yeni bir taşıyıcı ve yeni bir koruyucu belki bulurum. Az önce çünkü bahsetmişti ondan. Bulurum mantığıyla belki üçüncü bir oyun daha gelebilir. Bir ihtimal. Bilmiyorum artık. Onunla ilgili hiçbir şekilde ipucu yok ama hani olabilir ve olmayabilir de veya oyunu burada sonlandırırlar. Farklı bir oyunlar vesaire gelebilir diyelim. Güzel bir oyundu. Lütfen yorumlarda bulunmayı dostlar, beğendiyseniz eğer mutlaka beğenmeyi, abone de olursanız eğer seviniriz. Yorumlarda yine bu konuyu tartışalım. Oyun hakkında yorumlarınızı merak ediyorum diyelim. Tekrardan dostlar yepyeni oyunlarla yine görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Dostlar az önce görmüş olduğunuz bu ufak bir detay gördünüz dostlar, orada yeni bir doğmuş bir ufak bir çocuk gösterildi. Hasta olduğunu düşünüyor muhtemelen herhalde. Üzerinde makulanın izleri vardı. Dostlar az önce bahsetmiş olduğum, normalde oyunu bitirmiştim ama yine kaydı devam ederken dostlar acaba ne olacak diye devam ettiğimde hemen o bir sonraki bölümde dostlar bu geldi karşıma. Bu da şunu karşımıza getiriyor. Demek ki yeni bir taşıyıcı ortaya çıktı. Bunun muhtemelen koruyucusu da vardır. Ya da belki o koruyucu rolüne yine belki de Amicia belki yine girebilir diyelim dostlar. Ama bu artık bir gerçek ki yeni bir oyun, 3. bir oyun daha geleceği aşikar. Buradan bir ipucu vermiş olalım dostlar diyelim ve tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.